Balıkesir Milletvekili Mehmet Cemal Öztaylan. Buyurunuz Sayın Öztaylan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu vesileyle, bu kanun vesilesiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. yedi yüz altıncı sıra sayılı kanun için AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu kanunun hazırlanmasında emeği geçen, hayırlara vesile olan herkesi on yedi Eylül Bandırma Üniversitesi'nin kuruluşunu, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nin kuruluşunu, İskenderun Teknik Üniversitesi'nin kuruluşunu, bu vesileyle Balıkesir, Hatay, Antalya vekillerini adına hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Rahmetli babam ilkokul mezunu idi. Sevgili kayınpederim, o da ilkokul mezunu idi. Ama bunların oturmakta ve doğmakta olduğu Bandırma'da bir ortaokul olmadığı için ortaokul mezunu olamadı. Liseye gidemediler, dolayısıyla üniversiteye gidemediler. O süreçte Erdek'te olan kayınpederim Erdek'te de ortaokul olmadığı için Erdek'ten okuduğu ilkokuldan sonra başka okulda okuma imkanı olmadı. Sevgili eşim, Erdek'te olan eşim o süreçte Bandırma'dan başka bir yerde, yani Erdek'te lise olmadığı için liseyi okumak için Erdek'ten Bandırma'ya avdet etmek zorunda kaldılar. O süreçte Bandırma'mızdan, Erdek'imizden, Manyas'ımızdan ve Gönen'imizden lise tahsilini yapmak için bütün gençlerimiz Balıkesir Lisesi'ne, Bursa Erkek Lisesi'ne, Bursa Kız Lisesi'ne giderek ikametini orada temin ederek tahsillerini tamamlamaya gayret ettiler. Bir baktık ki on dokuzuncu dönem milletvekili olmayı Allah bize nasip etti. Baktık ki o zaman benim de talebe olarak okuduğum Balıkesir'de Bursa'ya bağlı İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nden başka okul yok. O da bir tarla içinde öğrenim veren bir ilkokul bozması idi. Şükürler olsun doksan iki yılında Balıkesir Üniversitesi'ni kurduk. Balıkesir Üniversitesi'ni kurduktan sonra Bandırma Merinos Çiftliği'nden bin dönüm yer ayıttırarak bugün altı bin beş yüz talebemizin okuduğu İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kurmak ve orada gençlerimizin okumasına vesile olacak o girişimde bulunduk. Ve bu günleri bize yaşayan, yaşatan Herkese teşekkürlerimle şükranlarımı ifade ediyorum. Eğer ki bugün doksan iki yılında bin dönüm yeri tahsis ettirip Bandırma Üniversitesi'ni kurmak için o yer tahsisini yapıp da o planlamayı yapmasaydık, burada rahmet ve şükranla andığım o günün Tarım Bakanı Refahattin Şahin'in büyük gayretleriyle tahsis edilen o yerde Bandırma Üniversitesi'ni kurmak için bugün hepinizin katkısıyla inşallah biraz sonra üniversitemizi kuracak. Gelecekte tıp fakültesini kurup Bandırma Üniversitesi'ne entegre etmek üzere Bölge Devlet Hastanesi'nin temellerini o yıllarda atarak Bandırma Üniversitesi'nin temelini geçmiş süreçte atan ve buna katkı sunan bir insan olarak kendimi mutlu ediyor ve bu vesile olacak olan sizin oylarınızla kurulmasına vesile olacak olan bu üniversiteden dolayı hepinize tek tek şükranlarımı bir kez daha ifade ediyorum. Bir üniversiteyi kurarken burada tenkit edildi. Önemli olan altyapıyı yapmak. Eğer ki altyapısı olmaz ise o üniversitenin hiçbir anlam ifade etmediği ve edilmediği sevgili konuşmacılar tarafından ifade edildi. Doğru. Ama biz yirmi yıldan beri şu anda on bin öğrencimizin okuyacağı üniversitemizin binasını fiziki şartlarını hazırlayarak iki tane fakültesi olan, dokuz tane yüksekokulu olan zaten üniversitemiz mevcut. Biz orada okuyan üniversitedeki kardeşlerimizin rahat bir şekilde okumalarını temin ve tesis etmek için TOKİ'nin yapmış olduğu Kayacık altından kırk dört tane daire satın aldırarak ve iki bin kişinin ikamet edebileceği öğrenci yurdunu inşa ederek iki bin öğrencimizin de devletin imkanlarıyla fiziki şartlarda okumasını temin etmek için yurdumuzu da yaptık. Bu yasa komisyondan on sekiz Mart'ta bizim için önemli olan bir günde geçti. on sekiz Mart bizim istiklalimizin ilelebet muhafaza edilmesi için oluşturulan, hepimizin beynine nakşedilmiş olan bir gün. on yedi Eylül'de öyle, dokuz Eylül'de öyle. Nasıl ki İzmir dokuz Eylül'de ilk kurşunun atıldığı ve Türkiye Kurtuluş Savaşı'nın başlandığı yer ise, yer ise Bandırma'da on yedi Eylül son kurşunun atıldığı, istiklalimizin ilelebet muhafaza edileceği, bugünleri bize şehadet şerbetini içerek bize bahşeden o şehitlerimizin o günde bize bahşetmiş olduğu bir gün. on yedi Eylül'ün benim ve biliyorum ki sizler için de anlam ve önemini ifade etmek istediğim ikinci bir önemi var.
on yedi Eylül demokrasi şehidimiz olan rahmetli Adnan Menderes'in demokrasi şehidi olarak idam edildiği ama bize göre şehit edildiği bir gün. Bu iki anlamlı günü kapsayan on yedi Eylül Bandırma Üniversitesi'nin Bandırmamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Başka bir şey daha söyleyeceğim. otuz bir Mart, bugün, yani tarihi bugün. Bugün sevgili Namık Avunçan'ın da bildiği gibi rahmetli Bedir'imin Türk istiklalini, vatanımıza göz dikmiş olan insanların öldürdüğü, şehit ettiği Bedri Binbaşım'ın, kardeşimin ölüm yıl dönümü. Bu vesileyle bu kanun kurulurken, bu kanun kurulurken bin dokuz yüz doksan dört yılında, bundan yirmi bir yıl önce kahpe kurşunlarla şehit olan tüm askerlerimizi, güvenlik görevlilerimizi rahmetle, şükranla ve minnetle anıyorum. Bu üniversitenin kurulmasına talimat vererek kurulmasına vesile olan sevgili Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na, Milli Eğitim Bakanımız ve Başbakan Yar- Milli Eğitim Bakanı ve Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Ahmet abimize, YÖK Başkanımız ve Yardımcısı İbrahim Hatipoğlu'na, Y P K kararını çıkaran yetkililere, Meclis kanun ve kararlara, Milli Eğitim Komisyon Başkanı ve üyelerine, katkısını veren tüm grup başkan vekillerimize, Balıkesir, buradan sonra bu üniversitemize katkı vereceğini ifade eden Balıkesir Büyükşehir Belediye'mize, Bandırma Belediye Başkanlığımıza, bunun fiziki altyapısıyla her türlü ekonomik koşulda katkı sunacağını ifade eden Bansiyat'a, Bandırma Ticaret Odası'na, Bandırma Ticaret Borsası'na, sivil toplum kuruluşlarına, bu üniversitenin kurulmasında teknik altyapısı ile fikir babası olan geçmiş dönem milletvekilimiz, benim sevgili okul arkadaşım Profesör Doktor Nazım Ekren'e ve Bursa öğretim üyelerinden sevgili Bandırmalı Burhan Arıker'e huzurunuzda teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Her ilde olduğu gibi bazı iller ve ilçeler arasında tatlı çekişmeler vardır. Mesela İzmir Karşıyaka'da gittiğinizde derler ki otuz beş buçuğa hoş geldiniz. Bursa'ya giderseniz İnegöl'e on yedi buçuğa hoş geldiniz. Bandırma'da da derler ki on buçuğa hoş geldiniz. Başta on yedi Eylül Bandırma Üniversitemizin on buçuk Bandırma'ya bu vesileyle hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bu, bu başarıya bu başarıya elli yıllık il olma özlemiyle tutuşan ve yanan sevgili Bandırmamızın inşallah gelecekte de bunun gerçekleşmesi dileğiyle niyet hayır, akibet hayır. Hepinize sonsuz teşekkürler ederim. Yeni kurulacak olan yeni dönemimizde buraya seçilecek olan tüm arkadaşlarımıza, ülkemize, milletimize ve Türk devletine hayırlı işler yapmasını temenni ve ile hepinize saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz Sayın Öztaylan.